Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bu videoda Minecraft oynuyoruz. Evet. Birinci bölüm. Neden birinci bölüm? Çünkü birinci bölüm çektiydik. Ama neden birinci bölüme tekrar döndük? Sorumuz neden tekrar birinci bölüme döndük? Neden döndüm? Çünkü çünkü o birinci bölümdeki çektiğim yeri, yani o birinci bölümdeki çektiğim o yeri kaybettim. Bir sıkıntı yüzünden kaybettim. O yüzden tekrar başa döndük ve bir bölümden iyice sadece bir bölüm yaptım yani. İyice yüz tane bölüm yapmadım. İlk sadece birinci bölümde. O yüzden çok sıkıntı değil. Evet, başlayalım. Evet, şimdi oynaya basalım. Evet, oyunumuz açılıyor. Oyunumuz açılıyor, açılıyor, açılıyor. Evet. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı ve bir tane ağacın üstünde spawnlandık. Evet. Hoş geldin. Bunu bir öldürelim. Çok böyle başlayalım bir tane şeyi öldürmeyden. Karnımızı doyururuz. Tamam, bunu öldürdük. Oyunun kolum biraz bozuk, kusura bakmayın. Ben en iyisi böyle Minecraft'ta hayat videolarını bilgisayarda çekmeyeyim. Bilgisayarda hep bir sıkıntımız çıkıyor. Sonra şeyimizi kaybediyoruz. Evet, oyun kolu biraz bozuk, o yüzden kendi kendine ığırıyor. Iğıramazsa güzel olur ama oyunun kolu, oyunun kolu biraz bu, bozuk yani. Zaten bunu, bu oyun kolunu çok kullanmıyorum yani. Neyse. Evet, ağacımızı keselim, keselim, keselim. Ağacımı kesebilir miyim? Tamam, zaten daha oradaki şeyi de kıramaz zaten. Şu an şu anda birkaç ağaç keselim. Evet, otuz iki tane şeyimiz oldu. otuz iki tane şeyimiz oldu. Şimdi otuz iki tane şeyle bunları yapabiliriz. Yap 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 yap. Tamamdır. Her şeyi yaptık. Şu an bir çalışma masası. Heh. Tamamdır. Çalışma masamızı yaptık. Çalışma masasında ne yapabiliriz? Biliriz, biliriz. Bir tane, iki tane, üç tane kapımız oldu, pardon. Üç tane kapımız oldu. Yatağı yapmak için ne bulmamız lazım? Böyle bir üç tane böyle bir odun odunumuz olması lazım ve bir tane beyaz bir koyun bulursak bunu al, üç, yani üç tane bulmamız lazım fakat koyun. O yüzden sıkıntı. Hazır burada kum var varken buradaki bütün ağaçları keseceğim. Aha dur, koyun sesi geldi. Hoş geldin. Tam seni arıyordum bak. Tam seni arıyordum. Hoş geldin. Ta, tam yerine geldin bak. Bir tane kurban kestik şu an. Evet, koyun olduğu için kurban oluyor. Bu gereksiz, bunları şimdilik buraya koyacağım. Bunları hemen yemeyeceğiz. Bunları hemen yemeyeceğiz. Tavuk. Hoş geldin tavuk.
Gel lan buraya tavuk. Hah. Gereksiz gereksiz şeyleri buraya koyalım. Gereksiz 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 şeyler. Buraya koy. Bunu buraya koy. Şimdilik gerek yok, bunları buraya koy. Evet. Bu odunları kendimize küçük bir ev yapalım. O ne lan? Aha, ik-, ikinci bir koyun. Hoş geldin, hoş geldin. Tam, tam seni arıyordum, tam seni arıyorum. Bir tane daha senden gelsin. Senin sülalen nerede? Senin sülaleni öldüreceğim bak. Sen beyaz bu sülalesi dedim, sülalesi geldi la. Senin sülalenin, bunu, bunun sülalesini öldüreceğim dedim. Sülalesi geldi. Benim çalışma masam nerede? Ben şuradaki çalışma masayı alayım, buradan gideceğim ben. Ha doğru, sıkı, bir, bir sıkıntımız daha, daha var. Yerimize başka bir ağaç bulmamız lazım. Bu ağaçlardan yapamaz, yapamayız yatağı. O yüzden ben buradan gidiyorum. Burada yüz bin tane ağaç var ya. Bu ne? Oğlum siz benden adam... Ben şuradan ha çıkabilirim sonunda. Lan sülalenizi getireyim dedim. Bütün sülale buraya mı geliyor şimdi? Koyun sülalesi geliyordur. Ne güzel koyun sülalesi. Şimdi dümdüz giderken kendimize başka, bu beyaz, sadece beyaz ağaçtan var burada. Başka ağaç yok mu? Aha. Sülale dedik, gerçekten sü-, bütün sülale buraya geliyor. Bütün beyazlı, beyazlı şey, beyazlı koyunlu sülaleler geliyor buraya. Bu domuz haram, kesmeyeceğim bunu, yürü git. Lan koyun dedim, koyun sülalesi geldi mi gerçekten? Ben burada yolda giderken bunun sülalesiyle mi karşılaşıyorum şu an? Bizim bütün videomuz bunun sü-, beyaz koyun sülalesi öldürmekle mi geçecek? Ya şöyle bir, ha sonunda bir ağaç bulduk. Aradığım ağacı bulduk herhalde. Lan lütfen bu, ha sonunda. Sonunda bulduk. Benden dalga mı geçiyorsunuz şu an? Lan kaç tane koyun öldürdük? Bütün, bütün videomuz beyaz sülale koyunlarını öldürmekle mi geçecek? Sen sonunda bir yürüyün gidin ya. Gelmeyin.
Bir koyun çıkıyor karşımıza, o da beyaz sülaleli koyunlar geliyor zaten karşımıza. Şu küçük büyüsün, bunu öldürmeyeceğim. Bundan bir şey çıkmaz zaten küçükten. O yüzden bunu öldüreceğim. Bunu da mı öldürsem? Bu şimdi acı acıyla yaşar. Bunu da öldürek de yanısına gitsin ölüp de. Bunu öldürürüm, o da yanına gitsin bakalım. Yazık olur şimdi, burada tek başına kaldı. Hani öl, öl git artık, öl git. Öl git artık. Bak bunu boşuna öldürdük zaten. Suyun içinde balık var ama balık öldürmekten uğraşmak istemiyorum. Burada domuz var ama kesmeyeceğim. Haram. Sonunda bir şu ağaçtan bulduk ya. Hep aynı ağaç, aynı ağaç, aynı ağaç. Biz şu anda beyazlar sülalesinde miyiz? Şaka ama hiç fark etmedim de. Beyaz koyun sülalesi, beyaz ağaç sülalesi. Beyazlar sülalesine geldik yani şu an. Şu anda gerçekten beyazlar, beyazlı sülaleleri geldik. Aha bir tane koyun geliyor kesin. Bak sonunda başka bir renkten geldi. Bak sonunda. Sonunda beyaz değil. La yeter artık, yeter bak. Yeter beyaz koyun sülalesi. Yürüyün gidin artık ya. Şuradan bir yürüyün gidin. Beyazlar sülalesi benim buldu ya. Bütün video bütün video boyunca beyaz koyun beyaz koyun sülalesini öldürmekle geçecek ya. Yeter. Bari kendime kılıç yapıp da öyle öldürsem bari daha hızlı ölürler. Heh. Öl git ya. Beyaz koyun sülalesine hoş geldiniz. Bu benim yarat yaptığım dünyada beyaz koyun sülalesi diye ben bu videonun adını Minecraft bir bölüm hayat beyaz sülale koyunlarını öldürme hayatı diye koyacağım herhalde. Neyse öyle koymayacağım ama yani beyaz sülale koy koyunu herhalde. Bu ne, her yerde beyaz sülaleler geliyor, beyaz sülale koyunları geliyor. Yeter. Akşam oldu, şu anda ev yapmanın sıra zamanı geldi yani. Şöyle açık bir bak, creeper mısın nesin artık, gerizekalı gibi patlıyorsun, yürü git. Keşke evimizi daha önceden yapsaydık. Ben bir yer bulayım hemen. Ağacın üstüne mi yapsak? Ağacın üstüne saçma olur biraz. Bir yere bir ev yapabilir miyim ben? Buraya kesin yapmam. Maşallah. Kaç, Allah belanı versin kaç. Allah belanızı versin sizin. Benim çalışma masam nerede? Tamam duruyor. Bir dakika, ben kendime bir küç küçük bir ev yaparım. Küçücük bir ev. Kendime savunabilecek bir ev yaparım.
Gelmeyin ya, gelmeyin. Ha. Dur şunu öldürsem üstüme güzel bir elbise dur. Dur bu zombiyi öldüreceğim. Bu zombiyi öldür. Öldürmeyeceğim. Boş ver, sabah öldür zaten. Sabah öldür, bunun giysilerini alırız. Şu üstünü kapatayım. Yanlış yere koyduk. Neyse bir şey olmaz. Yanlış yere koyalım. Şu anda hiç umurumda değil. Kendimize bir ev yapabilirsek. Şu üstüne... Heh. Şu üstüne bir kapatalım. Şu anda kapkaranlık olur. Dur şu şurası açık olsun bir. Işık alabilir miyim ben? Işık yapabilir miyim? Buraya ışık ne lazım? Kömür lazım. Allah belanı versin seni. Neyse içi bağrım biraz gözüküyor. Çalışma masası. Kendimize bir yat yatak yapalım. Kalkalım. Kendimize bir kılıç yapalım. Kendimize bir yatak yapmak istiyorum ben, dur. Heh. Yatak. Evet yatalım. Evet sabah oldu. Akşam hiç iyi geçmedi. Akşam hiç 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 iyi geçmedi. Sen ne, senin neyin var? Sen beni öldürmek mi istiyorsun? Ben buradan çıktıktan sonra bu kesin beni öldürecek. Bir dakika şunu bir şöyle koyabilir miyiz? Bir dakika şunu bir kırabilir miyim? Şunu bir kırabilir miyim? Sen beni mi öldürmek istiyorsun? Hayır bana bir şey yapmadı. Sen ne yapıyorsun? Bunlar bana bir şey yapmıyor. Bunlar geri zekalı herhalde. Aha. Bizim şu zombi zombinin şeyini alalım, şap şapkasını. Lan bayağıdan beri şapkan mı kaldı senin? Şurada da bir şeyler var. Bak bu beni öldürmeye geliyor bak. Bu kesin beni öldürmeye geliyor. Hayırdır beni mi öldüreceksin? Hayırdır. Benim canım niye azalmış bu, bu arada? Buradaki elbise nereye gitti? Hayırdır beni mi öldüreceksin? Hayırdır. Hayırdır beni mi öldüreceksin? Hayırdır. Yürü git suya git. Hayırdır beni mi öldüreceksin? Hayırdır. Hayırdır beni mi öldüreceksin? Hayırdır hayırdır. Hayırdır gel bakayım. Gel gel hayırdır hayırdır. Hayırdır beni mi öldüreceksin? Hayırdır sen kimi öldürüyorsun? Sen kimi öldürüyorsun? Hayırdır. İşte böyle öldürürler adamı. Adam değil yani, neydi lan o? Örümcek işte, bir tane örümcek herhalde bu. Ben bu evi kırıyorum. Bir dakika şu gözü bırakabilir miyim? Şu gözü ben istemiyorum. Şu gözü bir... Nasıl bırakıyorlar? Heh, şu gözü bir bırak. Ben bu evi kırıyorum. Bu, bu evi kırıyorum. Neden kırıyorum? Çünkü çok kötü. Bir yürü git. Heh. Ben bu evi kırıyorum. Neden kırıyorum? Çok kötü. Böyle böyle iğrenç ev mi olur? Kırıyorum ben. Ben bu evi kırıyorum arkadaş. Bana karışamazsınız. Bu benim evim değil mi? Kırıyorum.
Şu çalışma masamızı da alalım. İşe yarar. Hadi kıralım şu duvarları. Kır, kır, kır. Duvarları kır. İstemem bu duvarları. İğrenç iğrenç, zevksiz, zevksiz, zevksiz ev yapmışız buraya. Tabi zorundaydık, yoksa öldürdük. Canımız kalmamış, biraz et yiyelim. Et ye, et ye. Tamamdır, şimdilik idare. Bir dakika. Şu koy, şu, şu beyaz sülaleli koyunun, şu beyaz sülalesinden gelen koyunların etlerini yiyelim. Bir beyaz sülaleli koyunların eti. Beyaz sülaleli koyunlardan geldi bunlar. Neden beyaz sülaleli koyunlar? Çünkü bayaktan beri, bayaktan beri hep beyaz sülaleli beyaz sülaleli koyunları öldürdük yani. Beyaz sülaleli koyunlarını. Evet, bütün blokları kırdık, kırdık ama buradaki blok kırdım ama buradaki bakladı. Çünkü blok yok burada ama burada blok varmış gibi gözüküyor. Çok saçma. Gerçekten buradaki blok bugladı. İçinden geçebilirim. Buradaki blok kafa yedi. Evet, ben bu ağacı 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 pardon ağacı ağacı kıracağım. Bir dakika dur. Ben evimi buraya yapacağım. Şu ağacı kıracağım. Buraya evimi yapacağım ben. Neden buraya yapacağım? Çünkü art pardon. Buraya ev yapacağım. Ardından buraya da şey ekeceğim. Buraya toprak ekleyeceğim tabii ki de şey ekmek için. Sen bir yürüyüp gider misin şuradan? Sen suyuna git. Şurada gerizekalı şey yok, fırlatmamış, ben fırlattı sanıyorum, neyse. Şunu alalım. Beyaz odunlarımızı alalım. Beyaz sülaleli, beyaz sülaleli odunlardan gelen odunlarımızı alalım. Pardon dur, şunları kıracağım. Bir dakika, ben şunu yiyebilir miyim? Tamamdır, başka gerek yok. Beyaz sülaleli koyunlardan gelen pardon dur. Beyaz sülaleli ağaçlardan gelen odunları şey diyeceğiz. Buradaki ağaç hemen gidebilir mi? Mesela şuradaki od, bakılı odun gidebilir mi? Oyundan çık çıktıktan sonra acaba gider mi bilmiyorum ama neyse, şimdi çıkmak istemiyorum oyundan. Buradaki ağaç hemen kırabilir miyiz şöyle hemen? Evet, şu A iki ağacı kırdım. Şurada iki tane ağaç vardı, onları kırdım. Neden kırdım? Çünkü zevksiz, zevksiz şeyler yani, neyse dur. Buraya kapı koyacağım. Burası kapı olacak. Evet, buraya tabii şey koyacağım. Şimdilik buraya bir şey yapmayacağım. Buraya sadece, bir dakika, şunları kırabilir miyim? Buraya şey koyacağım. Basamak koyacağım buraya. Pardon dur buraya. Bunu buraya koyayım. Buradan basamak yapacağım. Dört tane basamak. Dört tane basamak zaten tam buraya uygun.
Bir dakika, şunu kırabilir miyim? Böyle daha güzel oldu. Böyle kafamı, kapımızı yerleştirelim. Sonra, sonra buraya da yerleştirelim. Evet. Bunları buraya, bunlar da buraya. Evet. Biraz canı kaybettik. Buraya yapalım. Buraya bir iki üç dört koyduk. Buraya sığar mı? bir iki üç dört dur. Şu ağacı da kırmamız lazım. Bütün ağaçları kırmamız lazım. Yeter. Şu ağaç da gidebilir mi? Gidebilir misin? Git lan şuradan git. Evet, buradaki ağacı da kırdık. Buraya dört tane şey koyacağız. bir iki üç dört. Buradaki şeyler biraz daha kırabilirsek. Bu topraklar bize işe yarayabilir bak. O yüzden biraz daha büyütüyorum burayı. Belki şuradaki ağacı da sonra kırarım. Çünkü buraya hiç güzel olmuyor bu ağaç. Baksana çok saçma gözüküyor. O yüzden bu ağacı kıracağım. Çok uzun değil mi lan bu ağaç? Gerçekten biraz fazla uzun ama neyse. Evet. Lan daha evimi tamamladım. Ne ara akşam buldu. Beyaz koyunlu sülale geldi ama beyaz koyun sülalesini öldürmek istemiyorum şu an. Şu an çünkü hiç müsait değilim şu an. Evet. Sonra bir dakika dur. Gerçekten şu an ayva yedik. Sen bir yürü gider misin şuradan? Yürü git, yürü git, zaten senden, senden uğraşırım, senden uğraşırım. Bir dakika, ben direkt şuraya sabah olmadan yatabilir miyim? Evet. Tamamdır, zombiler gelmeden yattık. Tamamdır, zombiler gelmedi zaten. Zombilerin gelebilecek zamanı olmadı ki. Ben de hemen yattım. Bu şimdilik burada oldursun. Hadi Creeper gel lan, gel lan. Şu ağacın orada patlasın da bari şey. Ağaçlar da kırılsın. Allah belanı ödüm patlattı. Ağacın orada patlay salak. Heh. Ağaçlar da kesi gerizekalı. Şuradaki odunları alayım bari. Odun yok ki, odun çıkmadı ağaçtan. Ağaçtan her şey çıktı, bir odun çıkmadı. Dur şu, şu gıcık olduğum bir ağacı silebilir miyim şuradan? Şu, bazen şu, şu ağaç buraya çok saçma oluyor diyordum. Şu ağacı bir kırabilir miyim? Öküz gibi ağacı kırdık. Öküz gibi ağaç. Evet, öküz gibi ağaç. Sonunda kırdık. Bu ağaçtaki gelen odunları bir şuradan iş edebilir miyim? Odun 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 gelin gelin odunlar odunlar odunlar. Odunlar gelsin, odunlar gelsin. Buradan da odunlar gelsin. Evet. Odunlar yaptık. Bütün odunları yaptık. İlk bir duvarları yapacağız. En önemli ilk en önemli şey duvarlar. Bir de, bir de çatı. Neden? En önemli şeyler çünkü çatı da önemli. Neden? Çatıdan creeper gelebilir mi? Creeper değil pardon. Örümcek.
Çatıdan örümcek tırmanıp gir- girebilir içeri. O yüzden işte. O yüzden yani. Neyse hadi burayı hemen yapalım, bir şey olmaz. Evet, evimizin çatısını, duvarlarını ve yerini yaptık. Evet. Bir dahaki bölümde, bir sonraki bölümde, ikinci bölümde camları yapacağız. Evet, camları yapacağız. Eğer ki Minecraft bölümlerini seviyorsanız, yani sevi yani hoşunuza gidiyorsa, eğleniyorsanız videoyu izlerken kanala abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Hepinize güle güle, bay bay.